Geçtiğimiz yıl Monster'ın Tulpar T yedi V yirmi nokta dört modelini sizlere anlatmıştım. Şimdi de aynı modelin V yirmi nokta beş sürümü geldi. İsterseniz sözü hiç uzatmayayım ve bu oyuncu dizüstü bilgisayarı bizlere neler sunuyormuş beraber bakalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle tabii ki bir oyuncu dizüstü bilgisayarından bahsettiğimiz için ilk baktığımız konu ekran kartı oluyor. Bu modelde sınıfında en yüksek T D P değerine sahip maksimum performans sunan Nvidia GeForce R T X üç bin altmış ekran kartı var. Tabii ki birazdan, e, oyunlarda nasıl bir performans gösterdiğine bakacağız ama artık günümüzde seçtiğiniz ekran kartı sadece oyun performansını değil, farklı konularda da belirleyici olabiliyor. Mesela Nvidia'nın Broadcast yazılımını kullanabiliyorsunuz. Şirket ekran kartındaki tensör çekirdeklerini kullanarak yapay zeka ile birlikte mesela Broadcast yazılımında arka tarafınızda bir yeşil perde olmamasına rağmen sizi çok güzel bir şekilde arka plandan ayırabiliyor. Özellikle hani Zoom görüşmelerinde veya canlı yayınlar yapıyorsanız kullanabildiğiniz. Yine yapay zekalı bir gürültü engellemesi var mikrofonda. İnanılmaz çalışıyor. Çok kısa bir kayıt aldım. Hemen onu izleyelim, ardından devam edelim. Şimdi Nvidia Broadcast yazılımını test etmek için gördüğünüz gibi gürültü engelleme açık. Bu süpürgemi de açtım ve ses kaydına başladım. Ses deneme bir iki üç dört beş altı yedi sekiz ses deneme. Ses kaydını dinleyelim. Bir saniye, ben şu şunu da şöyle vereyim.
Süpürgemi de açtım ve ses kaydına başladım. Ses deneme bir iki üç dört beş altı yedi sekiz ses deneme.
Bayağı hiçbir şey duyulmuyor. Nvidia Broadcast'in ardından bir de konuşmamız gereken Nvidia Studio var. Çünkü GeForce Experience'a girdiğinizde aslında bir oyun tarafı için, oyun sürücülerinin olduğu taraf için bir bölüm var. Bir de benim gibi hani işiniz gereği video kurguluyorsanız işte grafik tasarımcı olabilirsiniz. Ee, böyle işte DaVinci Resolve, işte Adobe Premiere gibi uygulamalar kullanıyorsanız Studio yazılımı ile birlikte bu bahsetmiş olduğum uygulamalardan daha iyi verim alıyorsunuz. Zaten şöyle bir durum var. Artık evet bu dizüstü bilgisayarlardan hep oyun odaklı bahsediyoruz ama bugün hem işte oyun oynayayım hem de iş için işte AutoCAD'de çalışıyorum, Premiere'de çalışıyorum diyen biri de mecburen yine gidip güçlü performans istediği için dizüstü bilgisayar alıyor. Onu da belirteyim. Yavaş yavaş isterseniz geçelim hem oyun testlerine hem de Nvidia'nın oyun tarafında bize sunmuş olduğu özelliklere. Birincisi benim Nvidia tarafındaki en sevdiğim konu D L S S, çünkü görüntüyü bozmadan çok daha iyi F P S değerleri alabiliyorsunuz. Bunu da destekli pek çok oyunda kullanabiliyorsunuz. Red Dead Redemption ikide denedim. Öncelikle D L S S kapalıyken high grafik ayarlarında oyunun benchmarkını gerçekleştirdim. Ardından da D L S S'i Performans modunu alarak bir test gerçekleştirdim. Zaten ekranda farkı görüyorsunuz. Pek çok oyunda görüntüden çok bir şey kaybetmeden çok daha iyi F P S değerlerini bu sayede alabiliyoruz. Tabii ki pek çok farklı oyunda da bu destek mevcut. R T X konusu var. Malumunuz ışın izleme bugün Minecraft'ta bile kullanabiliyorsunuz. Yansımalar gerçekçi şekilde size gösteriliyor. Bir de Nvidia'nın Reflect teknolojisi var. Bu aslında biraz daha böyle Valorant gibi, Apex Legends gibi daha kompetitif dediğimiz böyle, e, daha rekabetçi oyunlarda işinize yarayan bir teknoloji. Bu da çok daha düşük bir, e, gecikme süresiyle beraber aslında yaptığınız hareketin çok daha iyi bir şekilde karşıya yansıtılması sağlanıyor. E, zaten Apex Legends'ı da bu bilgisayarda test ettim. E, Full H D çözünürlükte, yüksek, e, grafik ayarlarında yüz otuz yüz kırk F P S'lerin aşağısına düşmedi Apex Legends, onu da belirteyim. Ekranlarınızı aynı zamanda F bir iki bin yirmi iki, Elden Ring gibi farklı oyunlarla da almış olduğum test görüntülerini getireyim. Elden Ring birazcık biliyorsunuz sistemleri zorlayan bir oyun ve altmış kareye de sabit olarak çalışan bir oyun. Bu dizüstü bilgisayarında böyle high grafik ayarında da oynanabiliyor ama aslında medium'u almanız biraz daha iyi bir, e, oyun deneyimi yaşamanız adına iyi oluyor. Valorant'ı falan zaten söylemiyorum. En yüksek grafik ayarlarında yüz F P S'in çok rahatlıkla üzerinde bir sonuç alabiliyoruz. İsterseniz yavaş yavaş yaptığım benchmark testlerinin sonuçlarına da bakalım. Bu cihazda zaten söyledim, R T X üç bin altmış Max Performance ekran kartı, on ikinci nesil Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H işlemcisi var ki ben bunu diğer videolarda da söyledim. Intel on ikinci nesille birlikte gerçekten çok ciddi bir atılım yaptı. on altı gigabaytlık D D R dört bir RAM'imiz var ve aynı zamanda beş yüz on iki gigabaytlık N V M E bir S S D'miz var. Tabii ki siz burada ileride isterseniz yükseltme ve değiştirme seçeneklerinden de faydalanabiliyorsunuz. Yapmış olduğum benchmarklarda ilk olarak genel performansı ölçen P C Mark'ı yaptım. Sonuçları ekranda görüyorsunuz. Direkt olarak işlemcinin hem çek-, tek çekirdek hem de çoklu çekirdek performansını ölçen Cinebench testini yaptım. Yine her ikisinin de sonucunu ekranda görüyorsunuz. Son olarak da biraz daha G P U tarafını ölçen üç D Mark'ın Time Spy testini yaptım. Yine onun da sonucunu ekranlarınızda görüyorsunuz. İsterseniz bu hem oyun hem de benchmark testlerinden sonra dizüstü bilgisayarın genel bir tasarımına bakalım. Fark edebileceğiniz gibi büyük bir oyuncu dizüstü bilgisayarı çünkü on yedi nokta üç inçlik bir ekranla geliyor. Ekranımız mat ekran, yani dışarıda falan oyun oynayacağınız zaman yansımalardan etkilenmeyeceksiniz.
Full H D bir çözünürlük ve yüz kırk dört hertz'e kadar da yüksek tazeleme hızı sunuyor. Tabii ki on yedi incin üzerinde bir dizüstü bilgisayar olduğu için hani daha küçük ekranlı dizüstü bilgisayarlara göre biraz daha ağır, yaklaşık iki buçuk kilogram. Ama bazı insanlar var hani özellikle hem oyun oynarken hem de çalışırken ben büyük ekran istiyorum diyor. O on beş inçlik laptoplara falan çok yanaşmıyor. on yedi inç tarafında da çok fazla se-, seçenek yok. Eğer hani hem on yedi inç bir dizüstü bilgisayarım olsun, hem taşınabilir olsun, hem de güçlü olsun diyorsanız o anlamdaki kullanıcılara hitap eden bir dizüstü bilgisayar. Tasarım noktasında tek taraflı aydınlatma sunan bir klavyemiz var. Tabii ki boyuttan dolayı tam teşekküllü bir şekilde, yani yan tarafta numpad bölümü de var. Renklerini tek renk olarak yine Monster'ın yazılımı üzerinden değiştirebiliyorsunuz ama farklı bölgelerde farklı aydınlatmalar yapamıyorsunuz. Tek bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Hoparlör tarafında ikili bir hoparlör sistemi var. Benim geçen sene de, e, kullanırken deneyimlediğim Sound Blaster altı Cinema olarak geçen, hatta altı Plus Cinema olarak geçen ses sistemi var. Tek tasarımla alakalı böyle gözüme garip gelen diyeyim, touchpad tam ortalanmamış, biraz daha sola yakın ve hani şöyle bir büyük alan varken touchpad'in birazcık daha büyük olmasını isterdim açıkçası ama zaten oyuncu dizüstü bilgisayarlarında genelde herkes kendi faresini bağlayıp kullandığı için çok çok problem teşkil edecek bir şey değil. Giriş çıkış noktaları zengin. Hem arka tarafta bir tane tip C'miz, tam boyutlu bir H D M I'miz, gigabit Ethernet portumuz, sol ve sağ taraflarda da tip A olmak üzere yine farklı U S B seçenekleri bize sunulmuş. Şu şekilde şöyle kalınlığını da göstereyim. Aslında eski oyuncu dizüstü bilgisayarlarına göre, yani on yedi inçlik bir dizüstü bilgisayar olduğunu düşündüğümüzde gayet taşınabilir bir dizüstü bilgisayar. Ama tabii ki on beş inçlerle o anlamda kıyaslamamak lazım. Evet, genel olarak Monster'ın Tulpar T yedi versiyon yirmi nokta beşinin bize sunmuş olduğu özellikler bu şekilde. Bu dizüstü bilgisayar aslında videonun başında da söyledim ama hem güncel oyunları oynayabileyim, güncel oyunları oynayayım, hem de işte bir mimar olabilirsiniz, bir grafik tasarımcı olabilirsiniz. Performans gerektiren bir uygulama kullanan bir, e, işte çalışıyorsanız her ikisi için de alabileceğiniz bugünün üst seviye sayabileceğimiz dizüstü bilgisayarlarından bir tanesi olmuş. Tabii ki bu modele özel hani büyük ekranda istiyor olmanız lazım. on yedi nokta üç inçlik bir ekranla geliyor çünkü. Onu da aklınızda bulundurun. Bir sonraki videoda görüşürüz.